Role girmesin. Hayır. Hayır, ellemek yok hocam.
Evet. Ve stabilizeri var, sarsıntıları.
Yemeğe gerek.
Biz bunun içinden yürüyüp gittik ya şuraya da. <laughs>
Havada serin ki burada. Hep şeyin altına gir.
Ver de bir yat hadi.
Yürünmez ya, dondu ayaklarım.
<laughs> Sonuna kadar yürüyeceğiz zaten.
Yok.
E, yabancılar falan nasıl buz kovasına sokuyor insanlar kafasını.
Ne yapıyor?
Buz kovasına giriyor adamlar. Buzlu küvete giriyorlar. Sen yatarsın oraya. Yatsana. <laughs>
Dondu bacaklarım ya.
Ama.
Santralde adam yukarıda kaynak yapıyor. Elektrot sapı kalıyor ya. Onu böyle fırlatıyor. Aşağıda işçinin baretin burayı deliyor. Ayakkabıya saplanıyor.
Bunun böyle.
Kolları da çalışmıyor.
Mehmetlerle geldiğimiz zaman da ileriden birileri bağırdı. Bir çoban koyunlarını, keçisini mi koyununu mu gezdirirken biri bir çukura düşüyor. Adam hayvanı kurtarmaya çalışırken fark ediyor burayı. Hayvan düşmüş.
Allah Allah.
Evet.
Kayıyor düşüyor.
Manyak manyak yerlere çıkmışsın.
Kafamı Avatar'ın okunu çizsene. <laughs> Harika olur.
Çamurdan kafana avatarın okunu yapayım. Gerçekten.
Gidelim de sonunda orada yapar döner şey yapıyor.
Tayfun.
Bugün düşmüş işte. Yukarıdan falan düşmüş. Gel dönelim hadi ya.
Bilmem kaç yıldır duruyor ama hiçbir şey olmadan. Burası çok güzelmiş. Tamam, bitti zaten. Tamam. Teşekkürler. Düşme sakın, burası değil. Oraya da çıkarsın sen. Birden de derinleşmesin, dikkat et.
Bunda derinleşiyor ya.
Git dibine kadar Tayfun. Birden löp diye düşmeyin. Dikkat et, kafanı taşa vuracak şekilde düşme.
Şuradan yukarısı değil.
Hı? Şurada o bastığın yerlere dikkat et. Bu, burası da aynı şekilde derin, ortası birden kaya bitiyor. Emin olmadan basma. Gel.
Orada yaparsın ya. Burada değil ki, orada eğleniriz ya.
Orada yap, buraya, bu, gide gide sallaya sallaya.
Niye ki? <laughs> Soyunmam lazım benim için. Dursan ya. Suyun içine onun gibi oturayım ben ya. Elleri de böyle yapayım. Harbiden. <laughs> Neyle
Şu sivri taşa otur, havada oturuyormuşsun gibi çekeyim ben. Yanları görmem. <laughs> Hemen oturma, dur.
Ben oradan tutuyorum.
Tamam. Yine de ben Engin dünyayı kurtaracağına inanıyorum. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Sakın gülme.
O zaman yukarıdan aşağı in. Oku çekeriz sonra yüzüm çıksın.
Sen gülme. Yine de ben Engin dünyayı kurtaracağına inanıyorum. Orası çok derin değil. Rahatça geçebilirsiniz. Tamam.